Bu Trabzonspor ne olacak sevgili Murat Özarı? Yine herkesi yatırdılar ya. Herkes takta. Ne olacak bu Trabzonspor'un hali? Burada geçen hafta bağıra bağıra bir hal olduk. Trabzon'un santraforu yok diyoruz.
Sen Trabzon'a mı Trabzon'a mı yeneceğini mi düşünüyordun?
Bu Trabzonspor'a bence bugün bir sürü insan sıfır iki çifte şans. En azından şu sıfır ikiyi alalım deyip ertesi güne maç sarkıttılar. Trabzonspor mağlup oldu Gençler Birliği'ne.
Bir şey soracağım sana. Trabzonspor'dan da aklıma geldi. Ersun Yanal geldiğinden beri Trabzonspor maç kazandı mı?
Son üç maçını kaybettiler bir kere.
Son üç maçını kaybetti. Ben Trabzonspor'un bundan sonra da kazanacağını düşünmüyorum.
Neden?
Ersun Yanal'ın bilgisayarı bozuldu bence.
<laughs> Niye bilgisayarı bozulsun abi Ersun Yanal? Bilgisayarla ne alakası var konunun?
Hep diyor ya ben bilgisayarla işte bilgisayar oynatıyor filan, takım tertibi bilgisayar. Bence bilgisayarı bozuldu. Trabzon'da da tamirci bulamıyorlar.
Ne yapacaklar?
Zor işleri. Bence Ersun Yanal'la işleri zor. Bir şey söyleyeceğim sana.
Onun da zor, bunun da zor. Ya bir şey söyle. Ben sana bir şey söyleyeceğim.
Bak ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Önce ben söyleyeyim. Ben sana. Tamam.
Trabzon'da ben üç buçuk ay görev yaptım.
Tamam.
Trabzon'da çalıştım. Trabzon'un bir güzel bir caddesi vardır böyle.
Var. Evet.
Gidersin gelirsin mağazalar filan. Trabzonspor Başkanı bana göre yanlış yaptı. O caddeye bir gitseydi, Trabzon'daki caddeye bir gitseydi, orada dolaşırken iki üç tane bilgisayarcı var orada. Onlardan girip bir tane bilgisayarcı alıp takımın başına getirseydi bu kadar masraf yapmazdı ya.
O kadar da değildir herhalde canım.
Nasıl değil ya? Ya bilgisayarla falan bu işler olmuyor. Bilgisayarla chat yapıyorsun. Facebook'a falan giriyorsun. Futbolda bilgisayar falan olur mu ya? Ne bilgisayarı ya?
Bak Trabzonspor takımının çok ciddi eksikleri var. İki hafta önce de burada vurguladım. Üç haftadır maç kaybediyorlar. Geçen hafta yedi kişi Serkan'a vurdurdu, gol oldu, kaybettiler maçı.
Evet.
Bugün beraber izledik karşılaşmayı, Gençler Birliği maçını. Kaleye gidemiyor Trabzonspor ya. Trabzonspor'un santraforu yok ya. Görmüyor mu bunu ya yönetim? Teknik direktör görmüyor mu? Ziya Doğan nasıl Ersen Martin'i sattırdı ya? Benim aklım almıyor.
Baş Ziya Doğan falan geçti. Şu anda adam adam geçmişe mazi derler.
Abi eskiden geliyor bu. Şu anda ne yapsın adam?
Ziya Doğan'ı falan bırak. Şimdi Ersun Yanal'ı konuşacaksın. Ersun Yanal bu takıma geldi. Bir lafı var onun, bir şey diyor. Program mı yapıyorum falan diyor. Ne bu? Ga- Çakıl gazinosu ne programı ya? Gazinoda program mı yapıyor? Takım Trabzon seyircisi galibiyet bekliyor. O program derdine düşmüş.
Vallahi bu, bu kafayla bu şekilde ben Trabzonspor'u izledim abi.
Programda falan bu işler olmaz abi. Trabzonspor seyircisi galibiyet bekliyor.
Trabzonspor'da Gökdeniz diye bir oyuncu var.
Gökdeniz Karadeniz.
Gökdeniz Karadeniz. Bu çocuk koşuyor. Canla başla mücadele ediyor.
Evet.
Bu oyuncuyu kenara al. Çek Trabzon'dan. Sıradan bir birincilik takımı abi, düşmemeye oynar.
Trabzonspor takımı ben sana söyleyeyim mi? Trabzonspor takımı düzelir.
Nasıl düzelecek abi?
Düzelir abi.
E sen bugün maçı izlerken bana dedi ki çevirecekler. Çev ya abi diyorum kaleye gelemiyor, çevirecekler. Çevirecek. Neyi çevirdiler abi?
Kuzu çevirdiler abi.
Kuzu çevir iki bir mağlup oldu.
Hiçbir şey çeviremediler. Ben inanıyordum, çevirirler diyordum ama aynı şeyi söyleyeceğim.
Ben ne dedim sana?
Aynı, aynı şeyi söyleyeceğim.
Mağlup olacaklardı. Sürekli pozisyon veriyor.
Aynı şeyi söyleyeceğim abi, bilgisayar bozuldu.
Senin var mı tanıdığın tamirci?
Bilgisayar mı bozuldu? Yok abi.
O zaman Trabzonspor'dan bu gidişte bir şey olmaz.
Tam, tamirci, tanıdık tamirci. Vallahi o konu biraz derin konu.
Yok olmaz olmaz.
Derin konu o, o konu.
Hata yaptılar, hata yaptılar. Bak ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Yani abi bak o değil de Trabzonspor maçı maçı izlediğimiz yerde Trabzonspor taraftarlarının tepkisini, sistemini ve o e, bakışlarını gördün mü?
Bak ben sana söyleyeyim mi? Trabzonspor özünü özünü kaybetti abi. Bak Trabzon'da bir tane, bak Trabzonlar şimdi beni izliyorlarsa bilirler.
İsyan var.
Trabzon her maçına gittiği zaman, şimdi ismini unuttum. Böyle bir kız vardır, hep sahanın içine girer. Adını unuttum şimdi. O kızı getirsen Trabzon'un başına koysan inan daha iyi olur. Özünü kaybetti Trabzonspor. Trabzonspor özünü kaybetti. Trabzonspor
Abi özünü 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 diyorsun ya. Arsenal takımının kadrosunda bir tane İngiliz futbolcu yok.
he.
Ne alakası var şimdi bununla ya? Ne alakası var şimdi?
Trabzon'un başarılı olduğu döneme bak. Hep Trabzonlu futbolcular, Trabzonlu teknik direktörler.
Abi geçti abi o günler.
Geçti.
Senin dediğin dönemde futbolcular sahada iki kilometre üç kilometre koşuyordu.
Peki bir dakika, geçti diyorsun. Şimdi ne dönemi?
Şimdi on üç on dört kilometre koşuyorlar.
Şimdi bir dakika. Şimdi ne dönemi?
Bırak abi, eskiyle bugünü karıştırma abi.
Bir dakika. Şimdi ne dönemi? Şimdi ne dönemi?
Futbol çok değişti abi.
Tamam da şimdi ne dönemi? Hani diyoruz ya işte bilgisayar dönemi, şu dönemi. Bu işler bilgisayarla falan olmaz abi futbol. Bıraksınlar bu işleri. Bak ne oldu? Trabzonspor kaç haftadır kazanamıyor.
Kaleye gelemiyor. Ceyhun da yoktu. Kaleye gelemiyor abi.
Kazanamıyor.
Kaleye gelemiyor Trabzon.
Gelemez. Trabzonspor bu gidişte hiçbir yere gelemez abi. Onun için bence hata ettiler.
Yazık. Vallahi çok üzüldüm. Yani Trabzonspor'un Gençler Birliği karşısında düştüğü aciz duruma üzüldüm ya.
Neyse şimdi Trabzonspor maçı bugün geçti bitti. Biz hemen şeye bak.
Herkesi yaktılar.
Yaktı.
Şimdi herkes zararda abi.
Zarar.
Şimdi bu zararı çıkartmak lazım.
E abi oynamasınlar bir daha Trabzon'a o zaman. Bu kadar basit.
Bunu oynama, bunu oynama. Kime güveneceğiz?